Şimdi bu resimde bana ne gördüğünüzü anlatır mısınız?
Bu. Ee, ben bir kale görüyorum bunda. Ee, kale, e, böyle kenarda surları var. Bir köprü. Bakın köprü. Üstünde de bir bayrak.
Peki ya siz Ozan Bey?
Hatta e, İstanbul'u görüyorum ben burada.
Ee,
Evet bakın kalabalık insanlar, kaos, sıkışıklık, telaş içinde bir yerlere yetişmeye çalışıyorlar. Birbirine bakan ama ayrı duran insanlar. İki ayrı yakada. Sanki.
Evet, harika. Ozan Bey?
Değil mi?
ha.
Hatta bakın çok garip. Ay çok garip, bu bana babam ve oğlumun sonunu hatırlattı.
Ne?
Hatırlıyor musunuz? Hani adam, hatırlıyorsun sen tatlım, sonunda çocuğu kanserden ölüyor da baba böyle perperişan şekilde eve geliyor. Ee, giriyor hani bahçe, bakın bahçe kapısı. Ha? Hatırladınız mı siz o sahneyi? Ay.
Hatır, hatırlamadım ben. Siz hatırladınız mı?
Ee, bu, bu bana e, hüzün çağrıştırdı biraz. Yani hüzün doğdu içime.
Güzel, teşekkür ederim. Şimdi Ozan Bey sıra sizde.
Ha pardon sana tabii.
Alabilir miyim? Gör, gördüğümü söyleyeceğim değil mi ben? Evet. Anladım. Ee, şimdi bir kere ya bu mürekkep bildiğimiz yani birbirimizi yemeyelim. Anla, pardon. Hani konsantre ol. Tamam.
İmgelem olarak çağrışım olarak.
Tamam. Ha, çağrışım olarak anladım. Tamam.
Allah aşkına, Allah aşkına.
Bu de, bu bildiğin motor yağı. Motor yağı ama gördüğümü söylüyorum bak kardeşim.
Evet. Tamam tatlım.
Motor yağı, gö- motor yağı gö- görmemek lazım aslında. Doğru söylüyorsunuz. Evet.
Bir düşün bakalım.
Herhalde o da düşüneyim. Tamam. Bu şey ya, bu bir lan bu hamam böceği. Nasıl doktor bey? Bak böyle basmışlar. Aha bak. Yandan da böyle cırtları çıkmış böyle sarısı mı ayakları.
Saçmalama. Saçmalama. <laughs>
Vallahi bir an böyle bir onu
Saçmalama ne olur.
gördüğümü anlatıyorum kızım. O yanlış mı gördüm ben acaba? Peki motor yağı olsun. Motor yağı görüyorum ben. Tamam. Buyurun.
Ya renkli renkli motor ya.
Buyurun doktor bey.